Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den İbnetul Cevn hakkında hadis bölümündeyiz. 5619. hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. İbnetul Cevn Resulullah Aleyhisselam'ın yanına girince senden Allah'a sığınırım dedi. Aleyhisselam da gerçekten büyüye sığındığın ailene dön buyurdular. Hadis kitaplarında farklı rivayetler var. Şimdi bazı kadınların Resulullah Aleyhisselam'a gerdek sırasında senden Allah'a sığınırım diyerek veya buna yakın bir cümleyle hitap ettikleri belirtilmiş hadis kitaplarında. Rivayete gelen bu kıssalar farklı hadiseler midir? Aynı hadisenin farklı rivayetleri midir? Bu net değil. Şarihler bu hususta cezmetmekten kaçınırlar. İbn Sa'd'dan bir rivayet şöyle. Kilabe'nin ismi ihtilaflıdır. Fatma binti Dahhak İbn Süfyan dendi. Amra bintu Yezid İbn Übeyd dendi. Sena binti Süfyan İbni Avf dendi. El Aliye binti Zihbiyan İbni Amr İbni Avf dendi. Nispet olarak da kadın Kilabi midir, Kindi midir, ihtilaflıdır. İbn Hacer en az iki ayrı hadisenin varlığına hükmedebileceğini söyler. Ebu Useyd rivayetinde de geçen kadın Ümeyme midir? Sehl'in rivayetine geçen kadın Esma'dır. Bu meselenin teferruatı bize çok bir fayda sağlamaz yani bunu bilmek. Sadece münakaşa sebebi olur. Şimdi gerdek sırasında kadının veya bazı kadınların bu çeşit yakışıksız söz sarf etmeye sevk eden husus nedir? Rivayetlerde bu hususta ehemmiyetle Ümmühatül Mümininden yani Peygamberimizin hanımlarından bazılarının hilesini rivayet ederler. Bu yeni kadın çok güzeldir. Resulullah Aleyhisselam'ın sevgi ve ilgisini kazanmada kendilerine galebe edeceğinden korkarlar ve kadıncağıza eğer derler sen Resulullah Aleyhisselam'a yaklaştığında senden Allah'a sığınırım dersen o bu sözden hoşlanır. Yani hanımları kıskançlık yapıp güzel bir kadınla evlendiğinde böyle bir taktik uygulamışlar. Kadın da bilmeden Resulullah Aleyhisselam'a bu sözü söylediğinde Allah Resulü Aleyhisselam onunla ilişkiye girmiyor. Ailene dön diyor. Bu muameleye maruz kalan Fatma bintü Dahhak el-Killabi de uğradığı bedbahtlığı sebebiyle Mayıs toplar ve ben şakiyim demiş. Bir rivayete göre bu telkini yapanlar Ayşe ve Hafsa radıyallahu anh'dır. Kadını tarayıp kınalayarak gerdeği hazırlarken onlardan biri Resulullah Aleyhisselam gerdeğe girdiği zaman kadının senden Allah'ın sığınırım demesinden hoşlanır demişler. Ebu Üseyd'in rivayetinde kadın ailesine geri götürülür. Ailesi bunu hoş karşılamaz. Sen mübarek olmayan bir kadınsın diye bağırışırlar. Kadın üzülür, aldatıldığını söyler, kederinden ölür. Bir başka rivayette kadının Muhacir İbni Ebu Ümeyye'nin evlendiği, Ömer'in kadını cezalandırmak istediği ise kadının bana örtü koymamıştı, Ümmül Müminin de dememişti. Yani peygambere zevci olmamıştım diyerek kendisini müdafaa eder ve Ömer dokunmaz. Hicri 60 senesinde vefat eder. Şimdi böyle bir olay var arkadaşlar. Bu hayatın gerçekliği. Peygamberimizin hanımlarından iki tane genç ve güzel diyeyim hanım var. Ayşe ve Hafsa radıyallahu anh'a. Ebu Bekir radıyallahu anh ve Ömer radıyallahu anh'ın kızları. Ve bunlar kendi aralarında rekabetteler bir kere. Onu söyleyeyim size. Hiç gerçeği gerçek. Bir de şu olay var. Şu olay var. Böyle taktikler de uyguluyorlar maalesef. Yani başka taktikler de var işte. Bu işte bir bal şerbeti olayı falan var. Koku olayı falan. Karışık. Yani maalesef böyle olaylar yaşanmış ama kadın bunlar yani. Gayet insani şeyler. O açıdan bakarsak gayet insani şeyler. Hanım ve diğer hanımı kıskanıyor. Velhamdülillah.